İstanbul'da yaşamını sürdürmekte olan profesyonel koç İpek Gezer'le birlikte söyleşi yapacağız. Sevgili İpek, merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Çok teşekkür ederim programınıza çağırdığınız için.
Rica ederim. Ee, bizi kırmadığınız için ben teşekkür ediyorum. Pek çok alanda kendinizi yetiştirmiş olduğunuzu gördüm. Ee, okul hayatınız, çalışma hayatınız nasıldır? Bize bu konuda biraz bahseder misiniz?
Tabii,
Kendinizden bahsederseniz sevinirim.
tabii ki. Çok teşekkürler öncelikle. Ee, iki çocuklu bir ailenin, e, Bursalı bir ailenin çocuğu olarak Mudanya'da dünyaya geldim. İlk ve orta öğrenimimi Mudanya'da, lise ve üniversite eğitimimi de Bursa'da aldım. Uludağ Üniversitesi Ekonometri bölümü mezunuyum. Ee, üniversite sonrası özel bir bankanın açmış olduğu sınava girdim ve bankacılık kariyerim başlamış oldu. Ee, bankacılık kariyerim tam yirmi beş yıl sürdü. <laughs> Ee, bu arada tabii ki e, değişik bölümlerde çalıştım. İthalat, ihracat, portföy yönetmenliği. Sonrasında da e, on bir yıl şube müdürlüğü yaparak kendi isteğimle ayrıldım. Şu anda eşimle beraber dijital dönüşüm firması kurduk. Dijital Dönüşüm Eğitim ve Danışmanlık firması. Orada hem eğitimcilik yapmaktayım. Aynı zamanda da profesyonel olarak koçluk yapmaktayım. Ee, evliyim. Bir kızım var. <laughs> on dokuz yaşında.
Peki şu anda eğitim verdiğiniz alan nedir? Biraz bu konulardan bahsedelim.
Tabii. Ee, eleştirel düşünce ve problem çözme eğitimi veriyorum. Bununla beraber X, Y, Z kuşaklarının eğitimi. Aynı zamanda da davranışlarla insanları tanıma eğitimi. Ee, üç branşta eğitim vermekteyim.
Evet, peki eleştirel düşünme ve problem çözme eğitimi nedir? Bize bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
En sevdiğim branştır. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim.
Harika.
Şöyle, e, açıkçası şöyle bir başlangıcı var bizim için. E, malum biraz önce de söyledim. Dijital dönüşüm firmasıyız. Ve e, dijitalleşmeyle beraber insan kaynağının e, Türkiye'de ve dünyada evrileceğinin farkındaydık. E, dijital e, bizim artık insan kaynağı olarak rakibimiz sadece e, emsallerimiz insanlar değil, artificial intelligence dediğimiz yapay zeka bilgisayarlarda olacaktı. Dolayısıyla insanın kendini farklı şekilde şekillendirmesi ve e, düzenlemesi gerekiyordu. Buna paralel ne tür bir eğitim verebiliriz diye planladık. E, bunu eşimle beraber yaptık. İngilizce kaynaklardan çeviri yaptık. Eleştirel düşünce aslında İngilizce olarak critical thinking'den geliyor. E, e, ve problem çözme, problem solving. Bu eğitimi beraber hazırladık. Hem banka geçmişim faydalı oldu, insanı tanımam, hem de bu eğitimi hazırlarken, çünkü kendimize göre yoğur, yoğurmam gerekti bu eğitimi. Ee, şey, basit anlatımıyla da şunu söyleyebilirim eleştirel düşünce için. E, rasyonel, tarafsız ve sorgulayıcı bir eğitimdir, e, düşünce sistemidir eleştirel düşünce.
E, bu yönüyle de şöyle bir özelliği var. Rasyonel olması dolayısıyla sayısal, e, tarafsız olması dolayısıyla objektifliği getiriyor. Sorgulayıcı olması dolayısıyla da dogmalardan etkilenmiyor. Yani kişiye böyle bir anlayış geliştirmek istiyoruz. Yani olduğu gibi kabul etmesin, sorgulasın, düşünsün, aklını kullansın. E, bunun hepsini toplama bir eğitim e, programı hazırladık. Eleştirel düşünce eğitimi olarak.
Evet, e, biraz e, bu konuda bazı kuşaklardan bahsetmiştiniz. Ön bilgi olarak e, birlikte konuşmuştuk. E, X, Y ve Z kuşaklarından bahsettiniz. E, biliyoruz ki e, X, Y ve Z kuşakları birbirlerinden farklı dönemleri ifade ediyordu.
Hı hı.
Biraz bu konudan da bahsedelim isterseniz. Aralarında ne gibi farklılıklar var?
Hı hı. Yani bu eğitim de son derece güzel bir eğitim. Şöyle, e, temeli şu, e, kuşaklar dediğimiz e, belli yıllarda doğan kişiler, kuşakların birbirini anlaması, insanların birbirini tanıması için çok önemsediğim bir eğitim. Ben şimdi size X, Y, Z kuşakları haricinde iki kuşağı daha eklemek istiyorum. Kısaca anlatacağım, çok da zaman almadan. E, şu anda yaşayan beş tane kuşak var. Bir tanesi sessiz kuşak. bin dokuz yüz yirmi yedi ile kırk beş arası doğanlar. Bu grup Birinci Dünya Savaşı doğan, sonrası doğan nesli gösteriyor. İkinci kısmı bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz altmış beş arası doğanlar. Bunlar baby boomer, bebek patlaması diye İkinci Dünya Savaşı sonrası doğan grup. Sonraki bin dokuz yüz altmış beş seksen arası doğanlar X kuşağı, kayıp kuşak da deniyor. Biraz sonra onu da aktarırım. Sonraki seksen ve iki bin arası doğanlar Y kuşağı ve iki bin sonrası doğanlar çocuklarımız Z kuşağına aitler. E, şimdi üç kuşağı beraber irdelersek, yani sessiz, iki savaş e, yani sonrası doğan çocuklar, sessiz kuşak, baby boomer ve X kuşağı. Bu grup e, açıkçası e, çalışmak için yaşıyor. E, kuşaklar bulundukları ekonomik konjektürel durumdan da etkileniyorlar. Yani doğduğu e, zamanın e, ekonomisi nasıl, işte orada yaşam stili nasıl ve bu üç kuşakta daha sıkışık dönemde doğmuş ve hani daha yokluk bilmiş, iş onun için çok önemli. E, ana ayrım da bu. E, hepsi e, yaşam, yani iş onlar için aşırı önemli. E, hatta şöyle şeyler de duyabilirsiniz. E, işte çok çalıştım, çocuğumun büyümesini göremedim. Evet, bu kuşakta söylenecek sözlerden en önemlisi bunlar.
E, X kuşağı da aynı sisteme tabi. Biraz farkını söyleyeyim e, bunlardan. Gene de bir nebze şu anda dijitale ayak uydurabilecek kuşak X kuşağı ama dijital dünyanın içinde doğmamış. E, bir arkadaşımın söylediği bir söz vardı X kuşağı için, yani e, bin dokuz yüz altmış beş ve seksen arasında doğanlar için. Biz dijital emigre, emigretiz. Yani dijitalleşmeye sonradan adapte olmuş kuşağız. Gerçekten de o yüzden belki de kayıp kuşak X kuşağı. Ama bu kuşak içinde iş yaşamı son derece önemli. Gelelim Y kuşağına, seksen ve sonrası doğanlar. Aslında bu kuşak dijitalleşmeye aşina. Bir de e, diğer kuşaklarda daha fazla yokluk, daha fazla sorunlar vardı. Ama Y kuşağı daha e, uygun şartlarda, uygun ortamlarda doğdu. Ve e, bu kuşak içinse e, aile çok önemli, insancıl, çok pozitif, doğaya çok iyi bakıyor. E, bu, bu kuşak e, yaşamak için çalışıyor. Yani yaşamasına ihtiyaç duyduğu e, kadar çalışmak istiyor. dokuz altı mesela çalışmak istiyor. Mesaisini, öğle tatilini yapmak istiyor. Bence doğrusunu yapıyor. Belki de önceki kuşakların hayal ettiği e, e, grup e, Y kuşağı. Z kuşağına gelince, yani bizim çocuklarımızın kuşağına, e, onlar çok daha bireyseller. Çünkü dijitalin içinde doğmuşlar. Çoğu işte bir yaşında, iki yaşında tablet kullanıyor, cep telefonu kullanmaya öğreniyor. E, bilgisayarı bizden çok çok daha iyi kullanıyor ve biraz daha tabii bireyseller. Şimdi bundan beş yıl önce falan konuşuyorduk hep mesela. İşte evden online eğitim olacak, işte okullar kalkacak falan. O zaman bile rüya gibi geliyordu. E şimdi geldiğimiz nokta hem Z kuşağı çok dijital hem de e, biliyorsunuz Covid on dokuzda yaşadığımız, e, şimdi hepimiz evlerdeyiz. Hepimiz aktif bir şekilde ister istemez dijitali kullanıyoruz ve e, şey içinse bu kuşak, özellikle Z kuşağı içinse bu olay zaten doğalında ve çok normal. Ana ayrım da bu aslında.
Peki izleyicilerimizin e, sizlerin deneyimlerinizden yararlanabileceği bir kurs, e, kitap ya da internet siteniz var mıdır?
E, şöyle, e, İpek Gezer, ipek gezer nokta com adlı blogum var. Aynı zamanda da sitem. Burada zaman zaman yazılar yayınlıyorum. Ee, onun dışında İpek alt tire Gezer alt tire official adlı Instagram sayfam var. Burada e, de, bazı deneyimleri paylaşıyorum canlı ya da yazılı olarak e, deneyimleri paylaşıyorum. Bir de çok yakında inşallah e, kitabım çıkacak. E, böylece daha
Çok güzel, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.
Biraz da koçluktan bahsedelim isterseniz. Ee, güzel bir alanınız var. Koç kime denir? Koçluk nasıl bir e, terimdir? Bunu biraz açabilir miyiz?
Tabii ki. E, koçlukta yapılan şu. Kişinin güçlü yönlerini ve değerli, değerlerini fark ettiririz. Ve dolayısıyla seçimlerine yön veririz. Bunu da genel olarak sorularla yaparız. Yani güçlü sorular deriz biz ona. E, danışanı dinleriz. E, ne demek istediğini fark eder, anlarız. Aslında satır aralarını okuruz, beden diline dikkat ederiz. E, ona sorularla kendini fark ettiririz. Özellikle kişinin güçlü yönlerini fark ettirmek onda özgüven hissini uyandırır. E, kendine özgüveni gelir. Değerleriyle de e, hangi değerlere sahip onu fark ettiririz. Dolayısıyla e, seçimlerini yapmada çok önemlidir bu. E, seçimlerini kolaylaştırırız. Mevcut seçenekleri vardır kişinin kendine göre düşündüğü. Sadece seçenekleri değerlendirmekle de kalmayız. E, alternatif se- seçenekler geliştirmelerini sağlarız. Koçluk ama bir görüşmeler e, sürecidir, bir süreçtir. Yani sadece tek görüşmeyle değil, e, birlikte gidilen bir yol gibi düşünün. E, zaman zaman periyodik olarak tekrarlanan e, süreçler e, içerir. Koçluk gerçekten insana dokunan bir alan. E, biraz güncele gelirsek, örnek veriyorum şu anda e, e, belli kurumlar, özellikle kovid on dokuz biliyoruz. Zaten hepimiz salgın yüzünden evlerdeyiz. Mesela e, bugün gördüm belli kurumlar e, doktorlara e, koçluk e, için e, gönüllü projeler düzenlemişler. Ben de mesela o projelerden birine katılmak istiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. E, çünkü e, bizim için çok özel şeyler yapıyor doktorlarımız. E, hepimiz evlerdeyken e, şimdi e, hastanede ve yüzde e, çok yüksek e, salgının bulaşma riski altında çalışıyorlar. E, onların moral motivasyonunu devam ettirmesi, kendilerini iyi hissetmesi için de mesela koçluğa ihtiyaç var. E, ve de e, kesinlikle onların koçluk görüşmesi alması, bu süreçte seans alması çok önemli mesela. Burada olabilir. Hani başka nerede olabilir? Örnek veriyorum, e, özellikle e, üniversite, ben e, gençlerle çalışmayı da çok seviyorum. Gönüllü koçluk projelerine de katıldım bu konuyla ilgili olarak öncesinde. Mesela üniversiteden çıkan birey iş arıyor.
Ve e, tabii çok yeni, ne kadar eğitimi iyi olursa olsun e, te, hayat tecrübesi yok. İş görüşmesi öncesi koçluk almasını kesinlikle çok öneriyorum. E, çünkü öncelikle o işe girip girmek istemediğini fark eder. Genel olarak e, gençler her yere başvuruyorlar e, ve de çok tecrübeli olmadıkları için bir sürü red cevabıyla karşı karşıya kalıyorlar. E, fakat e, bu onların moral motivasyonu da düzenliyor. Öncesinde koçluk alabilir mesela. E, sonra aile bireyleri arasındaki iletişim problemleriyle ilgili olabilir. Hani eşler ayrı ayrı ya da birlikte, tabii bunun farklı danışmanlığı da var. Gene koçluk alabilir. E, hayatımızın her alanında kişilerin koçluk alması mümkün.
E, aynı zamanda e, enerji uzmanısınız, değil mi? Peki bu konuda benimle bazı paylaşımlarınız oldu ve benim de bazı seanslara katılma durumum söz konusu oldu.
Evet, tabii.
Çok teşekkür ediyorum bu konuda da yine size. Oldukça keyif vericiydi. Benim de ilgi duygu, duyduğum bir alan. Ee, peki biraz kuantum enerjiden bahsedelim isterseniz.
E, kuantum enerji terapisinde şöyle aktarabilirim. Dediğim gibi her ikisi de hemen hemen aynı alana hizmet eden ama yöntemleri farklı teknikler. E, biz kuantum enerji eğitiminde öncelikle bir e, sistem ve bir düşünce, bir veri, onu anlatarak başlıyoruz işe. E, bir kere hayatta kişilerin yaptığı her yaptığının, e, yaptıkları her şeyden kendilerinin sorumlu olduğu inancını anlatıyoruz. Yani e, başımıza gelen her olumlu olaydan olduğu gibi her olumsuz olaydan da kişi mesul. E, bu çok önemli bunu anlaması. Çünkü seansların temeli de aslında buna dayanıyor. İkinci kısım da e, vurguladığımız, e, geçen gün e, Instagram official sayfamda da yayınladım. Hatta bu dönemle de çok bağlantısı var. E, şöyle, şimdi mesela e, hastalık e, var, e, salgın var ve salgına yakalananlar var, yakalan, yakalanmayanlar var. Yani önlemini alsa da yakalananlar var ya da yakalanmayanlar var. Ya da yakalandıktan sonra kendini iyi edenler var, iyi edemeyenler var. Şimdi her şey bir seçim, yaşamayı seçmekti, e, hastalanmayı seçmekti. Dolayısıyla bu seçimleri de algılamak ve fark etmek gerekiyor. Bu bir düşünüş sistemi çünkü. Bunu fark edip aktardıktan sonra seanslar şu şekliyle oluyor. Beden ve e, beden bir enerji. Aynı e, zaten ruhumuz da var. Auramız e, enerjetik alanımızın dolaştığı yer. E, ve auramızda normal şartlar altında biz yürürüz. İnsanlar bizim auramızı görürler. Ama hani bedenimizi görüyor zannederler. Hatta şu sıra e, son birkaç yıldır konuşulan şu. Ben senden elektrik aldım ama elektrik alamadım. İşte bu auranın neticesinde kuantum enerji seansları da bu auraya yapılan seanslar.
Şimdi e, aurada ne birikiyor? Biraz enerjimizde ne birikiyor? Onu konuşmamız lazım. Şöyle, yaşamda edindiğimiz herhangi bir tecrübe, olumlu ya da olumsuz auramızda aslında bulunuyor enerjetik olarak. Aynı zamanda ataköklerinden aldığımız bilgiler, kayıtlar, yani ruhsal genlerimiz de bulunuyor. Bir de e, atasözleri, deyimlerle aktarılan e, bir takım şeylerimiz de var. E, yargılarımız, bilgilerimiz, inanışlarımız, varsayımlarımız. Yani bunu koçlukta da kullanıyoruz çok. Yani bütün varsayımlarımızla dolaşan insanlarız aslında. Ve bu varsayımlar ya da düşünceler, bu sistem bizim belli noktaları da takılmamıza sebep oluyor. İlerleyemememize sebep oluyor.
Evet, acaba bunun sebebi nedir?
Biz işte kuantum enerji seansında yani bunu buluyoruz. Yani ana kök düşünceyi buluyoruz. Yani biraz önce de söyledim, her şeyin sorumlusu biziz diye. Tabii ki biziz ama kişi kendini bunu fark edemiyor. Bilinçaltına attığı bir düşünce var. Mesela bunu yaşıyor. Herhangi bir korkusu var. Aslında aurasında, enerjetik alanda o duruyor. Ve o korku yüzünden hastalanıyor, atıyorum.
Peki,
Hastalanmayı çekiyor ya da başına kötü gelmesini çekiyor.
evet anladım. Peki e, şimdi sohbetimizin akışında e, gelişen bir soru oldu bu. Şu anda yaşadığımız, dünyaca yaşadığımız bu sorunun ana sebebi ortak bilinci. E, her birimizin aslında e, yani herkes evinde, yani kendi kalbinde, kendi dünyasında. Kalple ilgili bir durum mu söz konusu? Yani evde bulunma ihtiyacı, dinlenme gerekliliği ya da hastalığın dış etkenlerinin sebebi e, yine bir virüsten kaynaklı diyoruz. Bu virüsü e, soyutlaştıracaksak nasıl soyutlaştırabiliriz? Ne olabilir sizce? Bir fikriniz var mı bu konuda?
Ya benim e, düşüncem şu aslında. E, evi kalp diye nitelendirdiniz. Doğrudur aslında. İnsanların, ben de öyle düşünüyorum. Herkesin kalbi, yani herkesin evi kalbidir. Ve çok çok da önemlidir. E, salgınla ilgili olarak başka bir şeyden bakmak istiyorum aslında. Daha üst bir bilinçten baktığımızda e, salgınlar, hastalıklar ya da e, herhangi e, sorunlar bize e, bir şeyleri aslında fark ettirmek için gelir. Yani her şerde hayır vardır gibi düşünüyorum ben bu sistemi.
Evet.
E, aslında böyle bir salgın e, bence insanlıkta şunu yaratmak istedi. Birlik ve bütünlük bilincini.
E, öncelikle mesela e, salgın öncesinde hepimiz ne diye düşünüyorduk? İşte e, Avustralya'nın yangını, Afrika'nın açlığı, belki Suriye'nin savaşı. Yani oranın buranın savaşı. Ama salgın işte Çin'de başladı, İtalya, sonra İs- şey e, İspanya, işte Avrupa'daki her ülke, Fransa, Türkiye, İran, e, Amerika, Güney Amerika. Yani burada aslında bütün dünyayı etkileyen bir olay var. Artık hani onun şeyi, bunun şeyi diyemiyoruz. Bitti yani oldu. Dolayısıyla bu şekliyle aslında salgın bizi, yani bu salgın bizi üst bilince taşıyabilir. Yani birlik, bütünlük bilincini getirebilir. Bence amaç, ruhsal amacının, bir amacının bu olduğunu düşünüyorum ben. İkincisi ise aslında bunu da görüyoruz. Şöyle, biz evlerimize çekildik, kalbimize yani, sizin deyiminizde çok güzel bir tabirdi bu arada. Biz evlerimize çekildik. E, e, sonra okuyoruz işte Venedik'e balıklar tekrar gelmiş. E, geçen gün okudum, Brezilya'da e, kumsallara kaplumbağalar çıkmış, yumurtalarını bırakıyor. E, Çin ve dünyada fabrikalar çalışmıyor. Ozon tabakasının e, şeyi e, deliği azalmış, küçülmüş. Yani tüm bunlar çok çok olumlu. Bize de ne sağladı? Şöyle, dön dedi belki evren kendine. Önce bir bak. Yani işte koçlukta orasını çok da anlatamadan geçti. Şu vardı. Yani önce kendini tanıman gerekiyor. Sonra değerlerini fark etmen gerekiyor. Güçlü yönlerini fark etmen gerekiyor. Koçluğu hep bunun için yapıyoruz. Şu anda aslında biz eve çekilerek, hani benzeştirirsek kalbimize çekiliyoruz ve kendimizi tanımayı, tekrar tanımayı öğreniyoruz. Dışarı çıkmadan. Yani biz kimiz aslında? Gerçekten ne istiyoruz? Belki bu düzen koçluğun yaptığı şeyi bile sağlayabilir. Her şey bizim bakış açımıza bağlı. Yani biz olayı nasıl görüyorsak o şekliyle. E, tabii ki diyebilirsiniz ki ekonomi tarafı var. Yani uzun bankacılık geçmişim var. Ben de yaşayan birey olarak ekonomi tarafını düşünüyorum. E, şöyle e, biraz küçüleceğiz belki. Yani o ya ben, beni de e, düşündürüyor. İşte diğer insanları da muhakkak düşündürüyor. Ama bu geriye çekilme belki salgın bittikten sonra bir ay sonra, iki ay sonra bizi çok farklı yerlerde kuantum sıçraması diyebiliriz. Belki hızla pik attıracak. Böyle olumlu düşünmemiz gerektiğini de düşünüyorum ben. Çünkü umut verelim, umut olsun.
Evet.
Önce kendimizi fark edelim.